Meşeli dağları meşeli meşeli dağları meşeli dibinde kilim döşeli içinde halı döşeli kül oldu aşka döşeli kül oldu aşka döşeli adenimiz ne güzelim yarimle kol kola güzeli Abenimes. Her güzelim yârimle kov kov geceli vay. Hamamın üç türü kurunası, hamamın üç türü içinde. Üç kızı nası içinde, üç kızı yunası, üç kızı. Güzelim yarimle kol kola Gezeli amelimiz Ver güzelim Yarimle kol kola gezeli Vay Bursa'nın Ufak tefek taşlar Bursa'nın Ufak tefek taşlar Keman olmuş O yarimin kaşlar Keman olmuş O yarimin kaşlar Bir omuzdan bir omuza saçlar, bir omuzdan Bir omuza saçlar var abenimiz Mergüzelim yârimle Kol kola gezeli var